Merhaba, Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün BİM Market'e geldik ve BİM Market'te yeni indirime giren ürünleri incelemeye gidiyoruz. Dünkü yani 18 Temmuz indirimlerine ek olarak bugün de BİM Marketler indirim yayınladı. 19 Temmuz tarihinde başladı bu indirimler ve 25 Temmuz akşamına kadar geçerli olacak. Yeni videolardan ve tüm market indirimlerinden yararlanmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi o zaman videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak piliç ürünlerinden başlayalım. Burada piliç pirzolalar var. Kilogram fiyatları 139 liraya indi. Ve piliç ızgara tava fiyatları da 249 liradan 199 liraya indi. Yoğurtlardaki indirimlere geçelim. Dost markasının yarım yağlı yoğurtları indirimde. 1,5 kilograma fiyatları 56 liradan 49 lira 50 kuruşa indi. Ve yine Dost markasının tam yağlı yoğurtları da indirime girdi. Bunlar da 3 kilogram olanları. Fiyatları ise 125 liradan 109 liraya indi. Bazı markaların şişe ayranları da indirime girdi fakat burada ürünler olmadığı için gösteremiyorum. Ekrana ekliyorum, oradan bakabilirsiniz. Ve burada Dost markasının %35 yağlı kremaları var. 200 milimlik fiyatları 46 lira 50 kuruştan 39 lira 50 kuruşa indi. Binvezir ve Aknaz markasının tam yağlı kaşar peynirleri de indirimde. 700 gramlık bir kaşar peyniri fiyatı ise 215 liradan 189 liraya indi. Burada Aknaz markasının tam yağlı dilimli tost peynirleri var. 500 gram fiyatı da 149 liradan 129 liraya indi. Dost markasının 1 litrelik kefirleri de indirime girdi. Fiyatları ise 43 lira 50 kuruştan 39 lira 50 kuruşa indi. Kalve markasının sos çeşitleri de bir marketlerde indirimde. 240 gramlık cheddar sosları, 245 gramlık ranch soslar. Fiyatları 89 lira 50 kuruştan 64 lira 50 kuruşa indi. Noodle'lardaki indirimlere bakalım. Beşli paket noodle'lar indirimde. Fiyatları 69 liradan 51 lira 75 kuruşa indi. Körili var, bir de şöyle tavuklu var. Ayrıca tekli paket olanları da indirime girmiş. Adet fiyatları da 16 liradan 12 liraya inmiş. Ve Dost markasının küçük sütleri de indirime girdi. Şöyle 200 milimlik sütler. Sade olanların fiyatları 9.75'ten 7 lira 90 kuruşa indi. Aromalı sütlerin fiyatları ise yine şöyle Dost markasının, bunların fiyatları da 8 lira 90 kuruşa indi. Ekmecik markasının kepekli ekmekleri de indirime girmiş. Şöyle 400 gramlık ekmekler. Fiyatları ise 29 lira 50 kuruştan 24 lira 50 kuruşa indi. Burada da tortilla lavaşlar var. İçerisinde 12 adet var.
Fiyatı ise 52 liradan 42 lira 50 kuruşa indi. Mr. Green markasının mikrofiber temizlik bezleri. İçerisinde 5 adet var. Fiyatı da 105 liradan 99 lira 50 kuruşa indi. Ve Epi markasının 41'li setleri de indirimde. Fiyatları ise 59 liradan 46 lira 75 kuruşa indi. Ve bakın Detan markasının sinek böcek ilaçları da indirimde. Güzel bir indirime girmiş BİM marketlerde. Özellikle bu havalarda çok lazım olan bir ürün. Fiyatları da 99 liradan 79 lira 75 kuruşa indi. Atıştırmalık ürünlerdeki indirimlere geçelim. Ülker Kekstra jöleli kekler. Fiyatı 8 liradan 6 lira 75 kuruşa indi. Ve Eti Pop kekler. Bitterli var, muzlu var. İkisinin fiyatı da 11 lira 75 kuruştan 8 lira 75 kuruşa indi. Ve Eti markasının peynirli ve baharatlı çubuk krakerleri. 80 gram fiyatları da 14 lira 50 kuruştan 11 lira 50 kuruşa indi. Burada da Vaps markasının çikolatalı kekleri var. Fiyatları da 18 lira 50 kuruştan 12 lira 50 kuruşa indi. Ve süt burgerler de indirimde. Adet fiyatları 14 lira 25 kuruştan 11 lira 75 kuruşa indi. Eto Hoş 5 ince gofretler de indirime girmiş. Fındıklı var, çilekli var. Toplamda 142 gram. Fiyatları da 44 lira 50 kuruştan 33 lira 50 kuruşa indi. Bu tarafta da üçlü paket gofretler var. Fındık kremalı. Fiyatları ise 16 liradan 13 lira 50 kuruşa indi. Burada ise eti kakaolu bisküviler var. Üçlü paket toplamda 330 gram. Fiyatı da 53 liradan 45 liraya indi. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.